Ee, komşum nasıl yeni aldık. Ondan sonra gittik bir tane iki katlı dubleks ev aldık. Ondan sonrasında Erzurum'a gideceğiz. Sonra ata, atölye, atölye diyorum be. Otele gideceğiz. Öyle komşum işte. Siz nereye taşınacağınız tatil için? Eh, biz de annemin köyüne gideceğiz. Tezek toplayacağız öyle işte. Aa, ben bile gitmeye utanırdım. Vallahi ben de ne diyeyim? Yani güzel boyatmışsınız. Bir de para yok diyorlardı. Parkeleri de yeni yapmışsınız herhalde. Siz hizmetçiyi tutmuştunuz değil mi? He, tutmuşsunuz. Çok iyi çalışmıyor. Bak. Bak kipkirli bir şey var. Ay gören de benim hizmetçim sanacak. Komşum bir de akşama burada kalacağım. Haberin olsun. Ee, benim kocam eve geç kalacak. Komşucuğum burada evde tek mi kalsın istiyorsun canım? Neyse. Evet. Karlar içinde haydi haydi. Neyse. Evet burada kalıyorum Cankom. Alt tarafı bir tane yeni ev alacak dedik. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim, ya Rabbim şükür. Aa benim kız geliyor. Gel anneciğim gel gel. Ay bir de kızı başıma çıktı. Neden bunu çağırdıysam bak bak. <gasps> Ne yapıyor o be? Pis işte pis. Bak bak bak. Bak bak bak. Bir de kendisine kahve getiriyor, bana kahve getirmiyor. Neymiş, sabah kahvesiymiş. Ama bu öğlen ne sabah kahvesi? İnsan bir gideyim de alayım komşucuğum, ben o kahveyi alabilir miyim tatlım? Anam sen de başıma bela çıktın. Tamam kızın kendin duracağım bir şey demedim. Kızın geldi bir şey demedim. Ama yetti. Yetti vallahi yetti. Bunu kafanı geçirmeden kaç komşum. Çabuk kaç, sana zarar vermek istemiyorum. Ya hak. Yok.